Merhaba, ben Erol Danış. Bu videoda Türkiye havacılık sektörü için 2026 görünümünü ve araştırma kapsamımızdaki Türk Hava Yolları, Pegasus ve TAV Havalimanları için yatırım tezlerimizi kısaca özetleyeceğim. Sektörün genel resminden başlayacak olursak, 2025'te yolcu trafiği ivmesi belirgin şekilde zayıfladı. Türkiye havacılık yolcu trafiği 2025'in ilk 10 ayında yıllık %7 büyüdü. Bu 2023'teki %18 ve 2024'teki %8 büyümenin ardından bir yavaşlamayı ima etmekte. Yabancı turist girişleri de ilk 10 ayda geçen yılın aynı dönemine göre yatay seyretti ve bu da Covid sonrasındaki en yavaş yıllık performansı temsil etmektedir. Reel TL değerlenmesi, jeopolitik gelişmeler ve iç siyasi belirsizlikler turizm talebini sınırlıyor. 2026'ya baktığımızda ise reel TL değerlenmesinin sürmesi, jeopolitik ve iç siyasi belirsizliklerin devam etmesi nedeniyle momentumun belirgin şekilde güçlenmesinin zor olduğunu düşünüyoruz. Sektör açısından ikinci önemli konu maliyetler ve kur etkisi. 2025'te güçlü TL havacılık şirketlerini olumsuz etkiledi. Çünkü şirketlerin gelirleri ağırlıkla dövize endeksli, maliyetlerindeki döviz payı ise daha düşük. Bu reel TL değerlenmesinin karlılığı aşağı çekmesi demek. 2025'te dengeleyici unsur petrol fiyatları oldu. Brent petrol varil fiyatı 2024'te ortalama 81 dolarken şu anda yaklaşık 63 dolar. 2025'te ise 68 dolar olacak gözüküyor toplamda. Yakıt maliyetleri THY'de toplam maliyetlerin %30'u, Pegasus'ta %34'ü olduğu için bu düşüş karlılığı destekledi. 2026'ya baktığımızda değerli TL'nin karlılığı baskılamaya devam etmesi olası gözüküyor. Yakıt maliyetlerinde ek düşüş potansiyeli ise o kadar net değil. Sektördeki üçüncü ve belki de en kritik konu ise yolcu birim gelirleri. Türk Hava Yolları ve Pegasus'ta birim gelirleri arz talep dengesinin normalleşmesi nedeniyle 2022-23 zirvelerinden geri gelmekte. Birim gelirler 2026'da da baskı altında kalabilir. Çünkü mevcut seviyeler pandemi öncesi seviyelerin hala belirgin şekilde üzerinde. Küresel ölçekte kapasite kısıtlarının çözülmesi ki muhtemelen 2026'nın ikinci yarısında olabilir. Avrupalı havayolu şirketlerinden artan rekabet birim gelirler üzerinde ilave baskı oluşturabilir. Son olarak şirketlere geçecek olursak, Türk Hava Yolları'nda tavsiyemizi aldan tuta çekiyoruz. Hedef fiyatımızı 388 liraya güncelliyoruz. 2026'da yakıt maliyetleri destekleyici olabilir ama yakıt hariç maliyetlerin güçlü TL nedeniyle yüksek kalmasını bekliyoruz. Birim gelirler de Avrupa rekabeti, turizmde olası yumuşama ve %9'luk kapasite artışı nedeniyle baskı altında kalabilir.
Hissenin 2026 FK'sı 4,3 çarpan ile ucuz görünse de kârlılık baskısı nedeniyle hissedeki iskonto sürebilir diye düşünüyoruz. Pegasus'ta al tavsiyemizi koruyor ve hedef fiyatımızı 351'e güncelliyoruz. 2025 zorlu geçti. Ancak 2026'da Pegasus'ta kapasite artışının belirgin şekilde yavaşlaması borçluluk azalışını destekliyor ve kârlılık risklerini de sınırlıyor. 2026'da Sabiha Gökçen'de terminal yenilemesi ve ikinci pistin tam kullanımı da kısmi rahatlama sağlayabilir. Ancak TL değerlenmesi ve AJet rekabeti ise temel riskler Pegasus'ta. TAV Havalimanları'nda al tavsiyemizi koruyor ve hedef fiyatımızı 498 olarak güncelliyoruz. TAV'da Ankara, Antalya, Almatı ve Medine'deki yeni imtiyazlar ve kapasite artışları uzun vadeli büyüme görünürlüğünü güçlendiriyor. 2026'da %7 yolcu artışı, yeni ticari operasyonların tam yıl katkısı ve ertelenmiş vergi giderlerinin tekrarlanmamasıyla net kârın geçen seneye göre %140 artarak 176 milyon euroya çıkmasını bekliyoruz. Gürcistan'daki imtiyaz uzatma görüşmeleri de ek değer potansiyeli taşıyor. Özetle 2026'da havacılık sektörü için gökyüzü daha bulutlu olacak diye düşünüyoruz. Reel TL değerlenmesi ve özellikle birim gelirler üzerine baskı havayollarını sınırlıyor. TAV gibi regüle gelir yapısı olan şirketler daha korunaklı görünüyor.